Arkadaşlar müjde diyerek bu videoya başlayalım. E, dün bahsettiğim mucize ve hadis-i şerifin kaynağının yerini bulduk arkadaşlar. Şimdi son adım kaldı. Son adımı inşallah atacağız. Ondan sonra çok şeyler değişecek arkadaşlar Allah'ın izniyle. Kafamızda da soru işareti kalmayacak. Şimdi e, biz bunu ilan niteliğinde bir video yaptık. Bu hadis-i şerifin kaynağına ulaşalım. Var zaten arkadaşlar, bu hadis-i şerif ortada var. Kitaplarda bahsedilmiş. Ben size üç tane kitap ismi saydım. Bu hadis-i şerifin geçtiği. Belki daha fazladır. on tane, yirmi tanedir. Benim bildiğim üç tane kitap isminde söyledim. Kaynaklarını verdim size. Burada e, bu hadis-i şerifi kaynak olarak göstermişler ve paylaşmışlar. Mucizevi bir hadis-i şerif. Bilmeyenler için, o videoyu izlemeyenler için ben şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatmış. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Üçüncü Dünya Savaşı bizim zamanımızda olacak olayları tarih vererek anlatmış. E, isimler vermiş. Birinci Dünya Savaşı'nı bir kralın başlatacağını, Hristiyanların başındaki bir kralın başlatacağını, İkinci Dünya Savaşı'nı şöyle diyeyim ben size. Birinci Dünya Savaşı bin üç yüzden bir iki üç akit say diyor. Akit, her akit on yıl. bir iki üç otuz yıl yapıyor. bin üç yüz otuzlu yıllarda tam bin üç yüz otuz ikide Birinci Dünya Savaşı başlayacak. Başladı. E, birebir nokta atışı, yani bin dokuz yüz on dört yılında arkadaşlar. Hicri bin üç yüz otuz ikide. Onun üstüne yirmi koy diyor. iki akit daha koy diyor. yirmi yıl daha. Kaç yılında bitti Birinci Dünya Savaşı? bin dokuz yüz on sekiz yılında, yirmi, bin dokuz yüz on dokuz yıllarında bitti. yirmi daha bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz yılları. O zaman Cermen isminde bir beldeden, neresi Cermen? Germany, Almanya arkadaşlar, isim veriyor. Bir adam çıkaracak. İkinci Dünya Savaşı'nı başlayacak. Kuzeye, güneye hakim olmak isteyecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Aynen gerçekleşiyor. Hızlı geçeyim bin üç yüzlü yıllarda. Ondan sonra kanlı savaşlar yapacak. Onun ölümü sırlı olacak. Onu bile anlatıyor. Hala daha sırrı çözülemedi Hitler'in. Rusların sırlı ölümüyle öldürülecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte. Ondan sonra arkadaşlar e, bizim bin dört yüzlü yıllara geliyor. bin dört yüzlü yıllarda hatta bin üç yüzün sonlarından bahsediyor. Saddam Hüseyin'in ismini veriyor. Onu da söyleyeyim ben size. Saddam'dan bahsediyor. Ondan sonra e, Abdülnasır'dan bahsediyor. İsmini veriyor. Nasır isminde biri Mısır'a melik olacak diyor. Ondan sonra Enver Sedat gelecek diyor. Arkadaşlar bunları bir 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 tarihleriyle vermiş Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi bizi ilgilendiren en önemli nokta bin dört yüzlere gel. bin dört yüzler hangi yıllar? iki binli yıllar. Yani şu an içinde yaşadığımız yıllar arkadaşlar. bin dört yüzlü yıllarda ne gelecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? bir iki üç akit say, on yirmi otuz, bin dört yüz otuzlarda Hazreti Mehdi Aleyhisselam hayatta olacak buyuruyor. Biz bin dört yüz kırk beşteyiz Hicri. Bundan on beş yıl önce Mehdi Aleyhisselam dünyada yaşıyor ama kendi Mehdi olduğunu bilmiyor şu an. Arkadaşlar Mehdi Aleyhisselam hayatta diyor bu hadis-i şerif. Şimdi biz ne dedik? Bu kadar önemli bir konu. Ya şimdi bu büyük bir iddia. Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri hayatta diyor. Biz inanıyoruz. Ben de inanıyorum. Hayatta diye inanıyorum ama bunu insanlara aktarırken hani tam sağlam bir kaynağa dayanman lazım ki. Neden?
E çünkü benim kendi cemaat Mahmud Efendi Hazretleri'nin intisabıyım. Cemaatimin içinde Mehdi Aleyhisselam bu yüzyıl geleceğine inanılmıyor. Cübbeli Ahmet hocamız kitap yazıyor. Bu yüzyıl gelmeyecek diye kitap yazdı Cübbeli Ahmet hocamız. E beni de, de bu şaşkınlık yaratıyor. İyi de diyorum, benim kanalıma girenler bilir, takip edenler. E bu alamet gerçekleşmiş, bu alamet gerçekleşmiş. İşte saat kulesi olayı, ondan sonra Ramazan'da seksen bir seksen iki yıllarında iki defa ay güneş tutulmalarının olması. Bunların hepsi gerçekleşmiş. Daha birçok alamet var. Durum böyleyken nasıl böyle bu yüzyıl gelmez diye kitap yazılınca, bir de Hoca Efendi en sevdiğim hocalardan birisi. Yani en çok dinlediğim hocalardan birisi. E, nasıl işin içinden çıkacağız arkadaşlar? Daha önceki videomda dedim ya ben, çık işin içinden çıkabilirsen diye. İşte bu hadis-i şerif arkadaşlar bize büyük bir ışık tutuyor. Ümmeti Muhammed'e büyük bir ışık tutuyor. E, bu hadis-i şerifin kaynağını bir de bahsettiğim gibi bayan kardeşimiz bulmuş. El yazması kitap, bin iki yüz yıl önceki el yazması kitap bulunmuş. Arkadaşlar şimdi e, ben size gaybı Allah'tan başka kimse bilemez diyecekler şimdi. Hemen onu kısaca söyleyeyim ben size. Nebe suresinde Allah Teala biz her şeyi levh-i mahfuzda koruyarak kaydettik, koruyoruz diyor, buyuruyor. Allah Teala levh-i mahfuzda her şeyi koruyoruz, kaydettik. E, bunu levh-i mahfuzda gelecekle ilgili bilgiyi kim verebilir? Allah verebilir. Allah'tan başka kimse bilemez. Allah'tan başka kaybı kimse bilemez diyene Kur'an-ı Kerim'de Cin suresinde Allah Teala Allah hiç kimseye gaybı bildirmez ancak razı olup seçtiği elçilerine bazı gayb bilgilerini bildirir buyuruyor. Yani gaybı Allah dilediğine bildirir arkadaşlar. Şimdi diyecekler ki orada elçilerine diyor, dilediğine demiyor. Elçileri kim? Peygamberler. Peygamberlerin varisleri kim? Alimler. Peki peygamberler kendi bildikleri gayıpları alimlere bildirebilir mi? E bildirir. Sahabe efendilerimize bildirmişler. İşte bu hadis-i şerifleri okuyoruz işte. E bildirmese nasıl Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı adım adım Saddam'ın ismini bin iki yüz yıl önce Irak'ın başına Saddam diye bir adam geçecek diye kim yazabilir? Yazılmış kitap ortada arkadaşlar, ortada. Şimdi ben size onun kaynağının adresini vereceğim size. Onun için şimdi daha bir acayip konu var dedim. Bu anlaşılmıştır inşallah. Gayip biliniyor. E, zaten Allah Teala e, Meryem annemizden bahsederken ona kim bakacak diye Mescid-i Aksa'ya biliyorsunuz onu adak adamıştı annesi. Kim bakacak diye oradaki büyükler e, kurra çektiler. Kalemlerini suya attılar. E, orada Zekeriya Aleyhisselam'ın kalemi batmadı. Zekeriya Aleyhisselam'ı biz görevlendirdik diyor Allah Teala Meryem annemize bakması için, onunla ilgilenmesi için çocuk yaşta bebekken verildi. Mescid-i Aksa'ya hizmetçi olarak. Orada e, ey Habibim buyuruyor Allah Teala, ey Resulüm buyuruyor. Sen gaybı bilecek değilsin. O gün onların yanında değildin. Biz sana gayıptan haber bildiriyoruz diyor Allah Teala. Yani gayıptan haber bilinir. Ee, insanlara rüya olarak yoluyla da gösterebilir Allah Teala. Dilediği konuda dilediği gaybı bildirir arkadaşlar. Şimdi e, ben size bu kaynağı nereden bulduk? E, İngilizce olan bir kitap. Bir bayan kardeşimiz bana mesaj attı. Allah razı olsun, tekrar dua edeyim. Allah hayırlı muratlarını dünya ahiret ne kadar hayırlı muradı varsa versin kendisine. Bu gibi konularla ilgili kim gö- ilgi gösterirse, Mehdi Aleyhisselam konularına, İslam'a kim yardımcı olursa Allah onun dünya ahiret bütün hayırlı muratlarını versin arkadaşlar. Şimdi The Future of Islam, yani Türkçe anlamı İslam'ın geleceği demekmiş isimli bir kitap yazıyor. John Esposito diye bir adam Amerika'da. Şimdi ilginç olay dediğimi anladınız mı arkadaşlar? Türkiye'de bu kadar ehli sünnet camiasında bu kadar hocalarımız var. Bu yüzyıl gelmeyecek diye kitap yazılırken elin Amerikalısı Amerika'da İngilizce kitapta şu an Mehdi Aleyhisselam hayatta diye kitap yazıyor. Kaynak olarak da hadis-i şerif gösteriyor. Bizim hocalarımız da hadis-i şerif yok diyor. Bu yüzyıl gelmeyecek diye. E, nasıl yazdınız kitabı diye sorulduğunda ben İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bir sözünü yorumlayarak böyle karara vardım. Böyle kitap yazdım diyor Cübbeli Ahmet hocamız. Onu da bazı hocalar sohbetleri var, duymuşsunuzdur. Yanlış yorumlamış diyorlar. E, bu hadis-i şerife göre de yanlış yorumlamış oluyor. Şimdi kitap da ortaya çıkıyor. Kitap ortaya çıktıktan sonra artık Cübbeli Hoca, Ahmet hocamız bu işi düzeltmesi gerekiyor bence. E, bu kitabı da alıp incelemesi lazım ki bu her şeyi nokta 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 bildirmiş artık. Yani bu kitabı görmezden gelmenin de bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. E, İslam'ın Geleceği ismi John Esposito yazdığınız zaman çıkıyor. The Future of Islam kitabın İngilizce P D F'leri var. Alıp Türkçe'ye çevirerek okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu hadis-i şerifi çok detaylı iyi anlatmış. Bazı konuları Mehdi Aleyhisselam'dan sonra yaşanacak savaşları Mehdi Aleyhisselam'dan önceki Körfez savaşlarına uyarlamış. Orada bazı hatalar yapmış. Bu adam şu an seksen yaşında, İtalyan asıllı, Amerika'da yaşıyor. otuz yıldır İslami kaynaklarla ilgileniyor. İslami olayları anlatıyor. Ee, İslam'ın çok yaklaştığını, dünyaya hakim olacağından bahsediyor. Bu hadis-i şerifleri okuyarak adam nam yapıyor arkadaşlar. Amerika'da İngilizce kitaplar yazıyor. Ya çok ilginç. Bizim Türkiye'de bu işlerin coşması lazım. Kürsülerden anlatılması lazım. Mehdi'yi beklemeyin, iki yüz üç yüz yıl gelmeyecek diyorlar. Bizim hocalarımız adam Amerika'da Mehdi Aleyhisselam hayatta diye hadis-i şerif naklediyor. Hadis-i şerif el yazması kitapta, onu söyleyeyim. Daha fazla vaktinizi almıyorum arkadaşlar. Bu bir duyurudur arkadaşlar. Şimdi benim bu söyleyeceğim İstanbul'da olan arkadaşlar Allah rızası için bu kütüphaneye gittikleri zaman bu kitabın, bu hadis-i şerifin olduğu sayfaların resmini çekip bana mutlaka atsınlar arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Tekrar bir video yapalım. Ondan sonra gereken yerlere ulaştıralım bu kitabın kaynağını da, e, bulunduğu yeri de arkadaşlar, adresi de Müslüman kardeşlerimden ricam. Arkadaşlar adresi vereyim önce. Ayşe Kadın Hamamı Sokak, No yirmi yedi, otuz dört bin yüz on altı Fatih İstanbul, Fatih'te arkadaşlar. Fatih İstanbul. Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi. Yani orada sadece yazma eserler sergileniyor herhalde kütüphanesi. Orada bulabilirsiniz.
Adresi bu. Ben size kitabın kayıtlı numarasını da vereyim. Arkadaşlar bu Süleymaniye El Yazması Eserleri Kütüphanesi'nde, Süleymaniye El Yazması Eserleri Kütüphanesi'nde e, İslam Eserleri bölümüne bakıyorsunuz. İslam Eserleri bölümünde Hicretten iki yüz üç yüz yıl sonra yazılmış nadide el yazması bir kitaptır. Yazılar kayıt numarası üç bin altı yüz altmış dört Taksim A bir. üç bin altı yüz altmış dört Taksim A bir. Ben bu videonun açıklamasına da bunları yazarım. Hem adresi hem de e, bu kayıt numaralarını açıklama kısmından alırsınız arkadaşlar. Medine-i El Münevvere Kalda bin Zeyd tarafından yazılan kitap. Oldu mu arkadaşlar kaynak? El yazması kitap. bin iki yüz yıl önce yazılmış. Mehdi Aleyhisselam şu an hayatta diyor. Saddam Hüseyin'e haber veriyor. E, Abdülnasır'a haber veriyor. E, Enver Sedat'ı, Hitler'i, Orta Doğu'da yaşanacak olayları, Abdülnasır'ın iki defa İsrail'le savaşacağını, ikisinde de kaybedeceğini söylüyor hadis-i şerif. İkisinde de kaybetti. bin dokuz yüz elli altı yılında bir savaştı, kaybetti. bin dokuz yüz altmış yedi yılında bir daha savaştı, kaybetti. Bunları bir bir haber veriyor. bin dört yüzlü yıllarda da bin dört yüz otuzlarda bundan on beş yıl önce Mehdi Aleyhisselam hayatta diyor. Şimdi o kitabı bulup o yazının resmini attığınız anda bu saatten sonra işler çok değişecek. Artık açıktan Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyeceğiz, tanıyalım. Onu tanımak için nerede göreceğiz, kimlerin arasında göreceğiz, o şekil videolar yaparız. Yani şöyle diyeyim ben size, macera başlıyor gibi arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Ee, Allah hayırlara vesile etsin bu işleri. Ee, bir de iman etmek isteyen arkadaşlar oluyor bazı. İnsanlar yazıyor, şüpheli insanlar var. Bu kitabı görünce gidip okusunlar İstanbul Süleymaniye'de e, el yazmaları bölümünde verdiğim numaraları. Bir de arkadaşlar Muhittin Arabi Hazretleri'nin sekiz yüz yıllık bütün olup bitecekleri Osmanlı Padişahı'nın tek tek ismini verdiği bir kitap var. Paris'te bu müzede Arapça eserler arasında Arapça materyaller bölümünde Şeceretül Numaniye Devletül Osmaniye kitap ismi. Daha önce çok bahsettim. Bu da bin altı yüz yirmi bir numaralı kitap arkadaşlar. bin altı yüz yirmi bir numaralı Osmanlı kurulmadan yüz yıl önce yazıyor. Osmanlı kurulacak diyor. Osmanlı'da ta dokuzuncu padişah'tan Yavuz Sultan Selim'den bahsediyor. O diyor Şam'a girince diyor benim türbem, e, mezarım kayıptı diyor. Kayıp olacak. E, sizin taptıklarınız benim ayağımın altında demiş mübarek. E, onlar da demiş sen bizim Allah'ımızı ayağının altına mı aldın diye idam etmişler. Sonra Yavuz Sultan Selim Şam'a girince o Muhittin Arabi Hazretleri o konuşmayı nerede yapmış diyorlar. Şurada yaptı diye gösteriyorlar. Konuştuğu yeri kazdırıyor, altın çıkıyor. Yani sizin taptıklarınız benim ayağımın altında derken sizin taptığınız para benim ayağımın altında demek istemiş. Onlar da sizin taptığınız Allah anlamışlar. Çünkü sözde Allah'a inanıyor öyle insanlar işte. İdam etmişler. Mübareğin de çöplük gibi bir yere atmışlar, gömmüşler. Türbesi, mezarı kayıptı. Yavuz Sultan Selim bulduğu orayı türbe yaptırdı. Şu an Şam'da e, Muhittin Arabi Hazretleri'nin türbesi var. Bunu Yavuz Sultan Selim gelmeden, Osmanlı kurulmadan önce bunları kitabında anlatıyor. Kitabın numarası burada, el yazması. Arkeologlar incelemiş. Böyle mucizeler ortada. Artık kimsenin imansız olmasına direnmeye gerek yok arkadaşlar. İnansız kalmasına gerek yok. Hadis-i şerif inkar etmesine de gerek yok. Her şey ortada. Bu yolun hak yolun, ehli sünnet itikadının hak yolu olduğu ayna gibi ortada arkadaşlar. Artık bu saatten sonra, bu kitaplardan sonra direnen olursa da, yok yine de ben inanmıyorum falan diyen olursa da bizden uzak olsun arkadaşlar. Yani ricam hem yorumlardan uzak olsun, hem videolarımdan uzak olsun, hem benden uzak olsunlar. Kendileri ne inanıyorsa inandıklarına yakın olsunlar. Allah hidayet versin, Allah ıslah etsin diye dua ederiz. Ama bizle uğraşmasınlar arkadaşlar. İnşallah sizden haber bekliyorum. Özellikle İstanbul'daki arkadaşlardan. Bana mutlaka açıklama bölümüne yazıyorum arkadaşlar. Bu kitabın, bu hadis-i şerifin geçtiği sayfaların resmini çekip atın. Bir video yapalım. Mehdi Aleyhisselam'ımız hayatta, Allah'a şükür geldi. Şu an çıkmasını bekliyoruz. Nerede görünecek, nasıl görünecek ben size onları anlatacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun.